Abi pideyi alacaksın. Bak. Bir. Geldim buraya bak abi. Harbi zehir oğlu zehir. İki. Bunu yatırdım. Bu da bunun kardeşi cücük olsun buraya. Cücüğü de koyduk. Abi balcan. Abi balcanı yaydın abi. Abi biraz daha balcan. Balcanı da yaydın abi. Abi domates. Domatesi de yaydın abi. Abi tuz. Lan babanla mı tırşık değil mi? Abi peynir. Abi tulum. Acısı biraz az oldu abi. Biraz şöyle bir takviye güç yapalım buraya abi. Buradan meydan okuyorum TikTok'ta. <laughs> elli tane kebaptan daha güzel. Acı biberde düete bekliyorum herkese. Bütün oyunculara. Patlıcan, domates, biber abi. Çok bir şey değil abi. beş lira.